Senin de bildiğin, benim de bildiğim ama görmediğimiz, belki de bakmadığımız, anlamadığımız bir takım olayları burada aydınlatacağız. Ama çok basit. Aslında her zaman görüyoruz. Ama fark etmiyoruz belki. Sen beni gözlemleyeceksin şimdi. Tamam mı? Şimdi ben sana insanların dışarıda nasıl yürüdüklerinden yola çıkarak bir takım duyguları göstereceğim. Kendi kendimizi görmüş oluyoruz böylelikle. Çevremizdeki insanların duygularını anlamış oluyoruz. Mutluysak mutlu yürürüz. Üzgünsek üzgün yürürüz. Eğer çok yorgunsak yavaş yürürüz. Şimdi ben normalde böyle yürüyorum değil mi? Böyle yürüyorum. İyi, geliyorum. Şimdi şöyle yürüyoruz bak. Şimdi nasıl yürüyorum? Normal değil. Neymiş? Yavaş yürüyoruz değil mi? Güzel. İşte bizler sokakta yürürken yürüyüş şeklimize göre duygularımızı yansıtıyoruz. Şimdi fark ettin mi ELİZ? Ben her yürüyüş şeklinde yüzümdeki ifade değişti. Gördün mü? Normal yürürken hiçbir ifade yoktu. Normal yürüyorum. Gördün mü? Hızlı yürürken yüzüme bak. Yüzümdeki ifade ne oldu? Değişti mi? Güzel. Yorgun bir hızlı yürüyebilir mi sence? Çok yorulmuş, sekiz saat çalışmış, yük taşımış, kendini inanılmaz kötü hissediyor. Bu insan yürü, hızlı yürüyebilir mi? Yürüyemez değil mi? Değişti mi? Yine değişti değil mi? Şimdi gel benim yanıma. Burada ne çalışıyoruz? Yürüyüşten yola çıkarak duygularımızı çalışıyoruz. Fark ettin mi? Duygularımız. Az önce ben sana gösterdim. Mutlu bir insanın yürüme şeklini değil mi? Hı. Şimdi sokaktaki insanları artık rahatlıkla anlayabiliriz. Mutlu mu değil mi diye. Anlayabilir miyiz? Anlarız. Duygu ne demek? Sana duygu budur bak. Bak. Gül bana. Şu andaki duygun ne? Sen de gülüyorsun. İnsan niye gülümser? Mutlu olduğu için aferin çak. Güzel, süpersin, müthiş. İnsanlar mutlu olduğu için gülümser değil mi? Mutlu bir duygum var şu anda ve ben gülümsüyorum. Bak, gülüyorum. Suratını as. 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 Niye suratınızı astın?
Mutsuzuz. Mutsuz olduğumuz zaman güler miyiz? Hayır, gülmeyiz değil mi? Neden yapıyoruz bunları güzel? İnsan duygularını öğreniyoruz. Farkında mısın? Kendi duygularımızı öğreniyoruz. Benim baktığım gibi bak. Sinirli. Biri geldi sana. Durup dururken geldi, kolunu sıktı. Hayal et, kolunu sıkıyorum ben sana. Güler misin bana? Ne yaparsın? Bravo. İnsanlar neden kızarlar? Hı? Neden kızar insanlar? Hoşuna gitmeyen bir şey olduğu zaman mı kızarlar? Değil mi? Güzel, süper. Nasıl bakıyoruz şu anda? Nasıl bakıyoruz? Nasıl bakıyoruz? Nasıl bakıyorum şu anda? Sana nasıl bakıyorum? Kızgın, sinirli. Şimdi bak, benimle gel şimdi. Gel benimle. Şimdi, eğer bir insan gergin yürüyorsa, değil mi? Sinirli yürüyorsa, az önce gösterdim ya. Ya da yavaş yürüyorsa, o insan mutlu mudur? Değil. Değil mi? Mutlu insan nasıl yürür? Gördün mü? Gülümser. Ben şimdi senin karşına geçeceğim. Sen bana mutlu bir insan olarak yürümeni isteyeceğim. Tamam mı? Elini çıkarabilirsin. Mutlu insan nasıl yürüyor? Farkında mısın? Rahatsın. Rahat böyle. Çevrene bakıyorsun, gülümsüyorsun. Değil mi? Rahat. Bir daha yürü. Bir beraber yürüyelim mi seninle? İkimiz arkadaşız, dostuz ve mutluyuz. Mutlu bir insan gibi olarak yürüyeceğiz. Tamam mı? Hadi beraber yürüyelim. Gülümseyelim. Gülümseyelim. Güzel. Aferin sana. Aferin. Şimdi. Mutsuz. Mutsuzsun ve sokaktasın. Mutsuz bir insan gülmez değil mi? Suratını as bakalım. Mutsuzsun sen. Heh, mutsuz bir insan olarak yürü. Kızmışsın ama mutsuzsun yani. Kızgın değilsin. Mutsuz. Gel bakalım buraya, gülmüyorsun. Yürüme şeklin değişti bak. Daha böyle bir yavaşladın. Gergin, vücudunu sıktın. Farkında mısın? Az önce mutluyken daha rahattın. Kollarını sallıyordun. Şimdi mutsuzken böyle bir sıktın kendini. Gergin. O duygulara göre nasıl hareket ettiğimizi görüyoruz. Nasıl? Eğlenceli mi? Devam edelim mi? Güzel.